3,5 yıldır Aronya ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmalarda da başarı elde ettik. Tabii Büyükşehir Belediyesi'nin teknik yardımları da bize çok önemli olarak katkıda bulundu. Şu anda 3 yaşında ve 4 yaşındaki meyvelerimiz var, fidanlarımız var. Bunlar da gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık meyvelerini vermeye başlıyorlar. Eylül ayının ilk haftasında ürünlerimizi alacağız, hasatlarımızı yapacağız. Yaş meyve olarak yapılabiliyor. Kurusu, dondurulmuş, sirkesi, peyniri, yoğurdu, efendim kozmetikte ve diğer tıpta da kullanılacak şekilde çok geniş yelpazeli bir ürün. 30-40 yıl kadar ömrü vardır bunun. Yetişmiş bir fidan 5 yaşındaki muhtemelen 6-7 kilo kadar bir meyve verir. Bu da tabii çiftçiler tarafından ve köylüler ve yakın köyler tarafından da duyuldukça çok merak edilip de istenilen, arzu edilen bir şey oldu.
Bu bahçemizde aronia bitkisi yetiştiriciliği yapıyoruz. Üreticimiz bize bu fideleri aldıktan sonra ulaştı. Bizden teknik destek istedi. Biz de Kırsal Hizmetler Daire Başkanlığı olarak dikim yapılacak alana geldik. Buranın toprak analizlerini alarak aronia bitkisinin istediği bitki besin elementlerine göre gübreleme programı yaptık. Teknik destek sağlıyoruz üreticimize.